Hepinize merhabalar. Dileğin Elinden mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte acuka yapmak istiyorum. Kahvaltılara, etlerin yanına kullanabileceğimiz güzel bir sos, güzel bir ekmek üstü. Sizlerle de paylaşmak istedim. Hemen böyle açtım. Gördüğünüz gibi burada 3 yemek kaşığı tereyağı koydum. Üzerine yanmaması için 2 yemek kaşığı sıvı yağ koyacağım. Ben acukamı pişirerek yapıyorum ki salçanın ekşiliği olmasın diye, o çiğ kokusu olmasın diye. Tabii çiğden yapanlar da var. Onlara da saygı duyuyorum. Ama ben böyle pişirerek yapıyorum. Daha güzel olduğunu düşünüyorum. Yağım tam yanmaması için erimeden koyacağım salçalarımı. Burada 1 yemek kaşığı biber salçam var. Burada 2 yemek kaşığı tatlı biber salçam var. Burada da 2 yemek kaşığı domates salçam var. Yağ patlamaya başladı. Şimdi güzelce karıştıracağım, kavuracağım. Salçamı yaklaşık 5 dakika kavurdum. Şimdi içerisine baharatlarımı, cevizimi, ekmek içimi koyacağım. Sarımsağını ekleyeceğim. Altını kapatıyorum. Onun sıcaklığına yetecektir. Bir çay bardağından bir parmak eksik olacak şekilde ceviz içi var. Çok ince değil, çok da iri değil. Onun üzerine bir çay bardağı ekmek içi var. Ekmek içi olmayan galeta unu da kullanabilir. Ama ben böyle ekmek içlerini çekiyorum. Hem köftelere hem böyle çemenlere, acukalara koyuyorum. Dolapta hep bulunduruyorum yani. Size de tavsiye ederim. Kokusunu anlatamam. Daha baharatlarını koymadan o cevizle salçanın kokusu bile muhteşem. Ekmek içini neden koyuyorum diye sorarsanız, ekmek içini koyduğunuz zaman daha bir tok oluyor. Daha birbirine bağlıyor. Güzel oluyor. Ben burada hemen sizlere baharatlarımı saymak istiyorum. Benim olmazsa olmazım 1 yemek kaşığı 7 türlüm, 1 tatlı kaşığı çemen tozum, 1 tatlı kaşığı kimyonum ve 1 tatlı kaşığı da tuzum var. Onları da şöyle üzerine ilave ediyorum.
Ve 2 diş sarımsağım var. Sarımsak size kalmış. Eğer çok seviyorsanız koyabilirsiniz. Az seviyorsanız daha azaltabilirsiniz. Ve şimdi hepsini güzelce karıştırıyorum. Bunu fazla da yapabilirsiniz. Yapıp kavanozlara sıcak sıcak koyun. Saklayın. Ama biz Türkiye'ye gideceğiz zaten. O yüzden fazla yapmak istemedim. Kayınvalidem istedi onu da. Yani bunu da benden kahvaltılara seviyor. O istedi diye yaptım. Türkiye'ye gitmeden. O da inşallah afiyetle yer. Bu bu kadar. Sunumda size gösteririm. Sunumdan önce sizlerle şunu da paylaşmak istiyorum. Çemen tozunu Almanya'da marketlerde bulabilirsiniz. Bu şişelerde oluyor. Aynı zamanda kimyon da var. Onu da bulabilirsiniz. İzindekiler eğer Türkiye'de almak isterse 7 türlü baharat şöyle oluyor. Gördüğünüz gibi böyle tüplerde, poşet tüplerde. Üstünde de yazıyor zaten 7 türlü baharat diye. Ben çok seviyorum. Her şeyde kullanıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Benim acukam bitti. Bu şekilde hazırladım. Bana küçük bir kase çıktı. Anneme de küçük bir kavanoz yaptım. Onu sıcak sıcak kapattım. Burada da yine böyle küçük bir kahvaltılık kutusuna koydum ona. Biz izindeyken inşallah yer. Ben böyle ekmeğimi de kızartmıştım. İnşallah sizler de yaparsınız, sizler de yersiniz. Beğenirseniz yorumlarda belirtiniz. Abone olmayı unutmayalım. Beğenmeyi unutmayalım. Sevdiklerimizle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.